Hepinize yeniden merhaba. Yepyeni bir video ile daha beraberiz. Bu videonun arka planında sonbahar, ım, videoları bulacaksınız. Bunları geçen hafta, e, sonbaharın yeni başladığı bu zamanda sizler için kayıt ettim. Umarım beğenirsiniz. Doğanın sonbaharı yaşadığı ve kendini kışa hazırladığı bu günlerde farkındalık yaratacağını düşündüğüm bu videonun da tam zamanı olduğuna inanıyorum. Bu videoya konu olan bu üç taşı geçen yıl sonbahar mevsiminde, e, çok sevdiğim, çok severek dolaştığım, e, bazen boş zamanlarda, bazen özellikle bilinçli olarak gezmeyi sevdiğim bir parkta dolaşırken akarsuyun, e, üzerinden geçen böyle tahta yürüyüş köprüsünün üzerinde bulmuştum. Oraya konulmuş bir şekilde bulmuştum. Taşları oraya kimin koyduğunu ve kimin, kimin yaptığını, kimin bu taşları boyadığını bilmiyorum. Üzerindeki yazıları kimin yazdığını da bilmiyorum. Fakat bunu çok sevmiştim. Yani bu şekilde bunları hazırlayıp buraya bırakma düşüncesinin kendisini çok sevdim. Em, taşların üzerinde Josie ismi yazıyordu arka taraflarında. Fakat bu kişiyi tanımıyorum, hiçbir fikrim yok. Em, dikkatimi yürüyüş esnasında bu taşların oradaki varlığına çekilmişti bir şekilde dikkatim. Ve aslında yürürken, e, bu taşlar görülebilecek bir yerde de değildi. E, köprünün hemen alt tarafında duruyordu. E, nedense bir şekilde onları buldum. Ve o sıralarda kendi iç sesimi yeniden duymaya odaklandığım zamanlardı. Henüz bunu nasıl yapabileceğim hakkında bir fikrim yoktu tabii ki. Kendi yarattığım fakat kendi kendime yarattığımın henüz farkında olmadığım, zor dediğim bir hayat içinde kaybolmuş, evrenler içinde evrenler, onların içinde de yeni evrenler yaratmış, ruhumu da oradan oraya sürüklüyordum. Tabiri caizse oradan oraya, evet. Ve taşların dikkatimi çektiği zamanlama tam da böyle bir an idi. Ormanın içerisinde o yürüyüş sırasında dikkatimi çektiler. Bana ait değillerdi. Benim için, benim için de konulmamışlardı oraya. Bunu da biliyorum. Belki başkalarının da ilgisini çekmişti. Bilmiyorum. İçimden bir ses onları yanıma almam gerektiğini söyledi. İlk başta bu sesi tuhaf bulsam da bu sesi dinledim. Hatta önce biraz çekindim. Ya sahibi gelirse, onları almak isterse, ya buralardaysa diye düşündüm.
Fakat ses daha baskın geldi ve bu taşları yanıma almaya karar verdim. Ve taşları ceketimin iç cebine sokuşturdum. Eve ulaştığımda onları çalışma masamın üzerinde böyle gözümün görebileceği bir yere koydum. Geçen sonbahardan bu sonbahara, emm, benimle birlikteler. Başlarda masamın üstünde bir süs eşyası gibiydiler. Temizlik sırasında onları temizliyordum, belki yerlerini değiştiriyordum, üst üste koyuyordum. Tabii ki onları ilk bulduğumda üzerlerinde yazan yazıları o an okumuştum. Fakat sonradan gerçekten okumadığımı, bakıp da görmüyor olduğumu fark ettim ve üzerinde yazılanları bir kez daha okumaya karar verdim. İlk taşın üstünde You Shine yazıyordu. Bu İngilizce, e, sen parlıyorsun demek. İlk okuduğumda beni çok gülümsetmişti, bilmiyorum <laughs> neden. İçimden öyle bir gülümseme hissi geldi. Güzel bir mesajdı. Henüz evrendeki en parlak varlığın kendim olduğunu keşfetmemiştim bunu ilk okuduğumda. Evrenin içinde ufacık bir varlık olduğumu ve benim dışımda bir büyük evren olduğunu sanıyordum. Hep buna inanmıştım ve böyle algılıyordum. Fakat gerçek bu öğrendiğimden bambaşkaydı. Bunu daha sonra öğrendim. Evren ve çevremde gördüğüm tüm gerçeklik aslında benim içimde olup bitmekteydi. Evrenin en parlak varlığı olduğumu unutmuştum uzunca bir süre. Bu yüzden de parlaklığımın üzeri türlü türlü birikintilerle kaplanmıştı. Tozlar içinde kalmıştı. Ama özümün parlaklığı üstü temizlenmeyi bekleyen çok değerli bir ışıktı. Kendime hayattayım diyordum. Evet, hayattayım ben. Peki gerçekten yaşıyor muydum? Hayatta olmak ile gerçekten yaşamak arasında çok ciddi bir fark vardır. Hayatta kaldığında hayatta kalma frekansı yaymış olursun. Survival modda yaşıyorsundur. Yani ruhunun seçtiği bu beden avatarının içinde, beyin organında sadece ilkel beyni temsil eden, bunun adına sürüngen beyinde denilen bu beyin içinde yaşıyorsundur. Sürüngen beynin ihtiyaçlarını karşılıyorsundur ve sadece onu çalıştırıyorsundur.
Sadece onu çalıştırdığın için de evren sana bu kısmı çalıştırabileceğin ortamlar, olasılıklar ve deneyimler getirmektedir. Senin amacına hizmet etmeye çalışmaktadır. Sen bu sürüngen kısmı çalıştırdığın sürece ve diğer kısımlardan habersiz olduğun sürece bu deneyimler büyüdükçe büyür. Ve tıpkı bir kısır döngü gibi evrenler içinde evrenler oluşturur. Yani daha farklı deneyimler fakat yine aynı kısır döngünün içinde kalmanı sağlayan deneyimler. Kısacası beyninin bu kısmına metafizik açısından sıkışıp kalmışsındır. Fizyolojik olarak bakıldığında <laughs> bu duruma, evet, ben bu açıdan yaşamıyordum. Sadece hayatta kalmaya çalışıyordum. Ve bunu bir döngü gibi devam ettiriyordum. Yaşamaya başlamak için neokorteksimi kullanabilmem gerekiyordu. Yani beynimin hem sağ hem de sol kısmını eş zamanlı olarak çalıştırabilmem ve bunu yapabilmeyi öğrenmem gerekiyordu. Bunu yapabilmek için ise bu zamana kadar öğrendiklerimin neredeyse çoğunu unutmam, bırakmam, kısacası bir temizlik yapmam gerekiyordu. Bana bu taş parlıyorsun diyordu ve bana resmen evrenin mesajını getirmişti. O zamanlar bunu anlayamamıştım. Sadece bu taşı okuduğumda iyi hissediyor ve gülümsüyordum. Ve ikinci taş, üzerinde Be Kind yazıyordu. Kibar veya nazik ol demek bu. Kendi kendime dedim ki, ben zaten oldum olası kibar ve nazik biriyim. Hep öyleydim. Hatta fazlasıyla kibar ve naziyimdir. O an aslında konuşanın kim olduğunu fark edememiştim. İçimden direkt tepki veren bu ses kimdi? Tabii ki egonun sesi. O kadar yüksek sesle konuşuyordu ki özümün sesini hiç duyamıyordum. İki kelimeyi bile okuduğunda hemen kendi payına düşeni yapıyor, kendine pay çıkarıyor ve etki tepki ile deneyimin derinliğini orada baltalıyordu. Bu iki kelimeyi tekrar okudum. Kibar ve nazik ol. Sessizce bakarken içimden bir ses belirdi. Peki kendine karşı da başkalarına olduğun gibi nazik olabildin mi? Ya da nazik misin? Ya da acaba başkalarına çok mu fazla, gereğinden fazla mı naziksin? Zihnim bu soru ile genişletildi. Sanki bir çukur açıldı orada ve ben içine düşüverdim. Bu soruyu sorduğum günden beri bu çukuru kazdıkça kazdım.
İçinden öyle şeyler çıktı ki, değersizlik, özgüven eksikliği, tahmin bile edemeyeceğim korkularım, çok değişik inançlarım. Kendime hiç ama hiç nazik davranmadığımı, kendimi ne kadar çok ihmal ettiğimi, öylesine hor gördüğümü fark etmemi sağladı bu soru. Aslında göremediklerim görünür olmaya başladı. Sanki bir el içime, içimdeki bu çukura bir ışık tuttu. Üçüncü taş ise bana Let it go diyordu. Olduğu gibi bırak gitsin her şeyi demekti bu. Bunu okuyunca başka bir hiçbir çağrışım yapmadı nedense. İlerleyen günlerde özellikle bu taşı avcumun içine koyup uyuduğum çokça geceler oldu. Uyandığımda bu taşı avcumdan düşmüş şekilde yatağımın başucunda bulurdum. Yine okurdum sabah uyanır uyanmaz. Let it go. Ve bırakmaya başladım. Bana yük olmuş, sırtımda bir çuval gibi, tonlarca ağırlık şeklinde görünmeyen bu mental yükleri, bu zihinsel çöplüğü yavaş yavaş bırakmaya başladım. Kontrol etmeye çalıştığım her şeyi bırakmaya başladım. Duygularımı, inançlarımı, kimliklerimi, bağlılıklarımı, bağımlılıklarımı, yargılarımı, eleştirel bakış açımı, tüm inanmışlıklarımı tıpkı ta katman katman öyle üzerinden bir kabuk söker gibi, çıkarır gibi her şeyi çıkarıp bırakmaya başladım. Ve bunları geriye bile bakmamaya, hatta onları bıraktığım yere dönmemecesine yaptım. Kopmaya başladım tüm bıraktıklarımdan. Bir hiç oluncaya dek bıraktım. Tıpkı bedenin tüm varlığını atomlarına bölercesine, ayırırcasına, tamamen dağılana dek ve tamamen yok olup bütüne karışırcasına bıraktım. Bıraktıkça hafifledim. Bıraktıkça inceldim. Bıraktıkça süptilleştim. Ve bıraktıkça içimdeki gerçek sesi duymaya başladım. Asıl ben olan özün sesi. Ve bu sonbaharda dün masamda çalışırken içimdeki ses bana o taşları aldığım yere geri bırakmamı söyledi. Şimdi bu sesi dinleyip onları emanet aldığım yere tekrar yerli yerine bırakacağım.
Belki de bambaşka bir yolculuğa çıkacaklar. Belki tıpkı benim gibi bir başkası için birer anahtar olacaklar. Belki sahibine geri dönecekler. İşte bu taşları hayatıma getiren evrene olan güvenim öylesine sonsuz ve derin ki, kendini keşfetme yolculuğunda sizin de böyle anahtarlarınız oldu mu? Eğer varsa benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sizden de duymak isterim. Bazen çözülmek için yardıma koşan bir kişi, bir eğitim, sizin dışınızdaki bir bilgi kaynağı olmayabilir ulaşabileceğiniz. Çoğunlukla aradığınız bilgi ya da bilgelik aslında içinizdedir. Çünkü o sizi her şeyden ve herkesten daha çok bilendir. Kendi içinizdeki bilgelik her şeyin önünde ve üstündedir. Çünkü bu size özel, otantik ve sizin öz varlığınızdan gelen naçizane hediyedir. Önemli olan bu sesi duymaya kendini ve zihnini açabilmektir. Bu hediyeleri her an, her saniye alabilmenizi çok isterim. Tekrar görüşünceye dek anda ve sevgiyle kalın.